Merhaba arkadaşlar. Ben bugün şöyle bir yenilik yapayım dedim. Yeni okul döneminde kullanacağımız araç gereçleri sizlerle birlikte açıp çantamıza dizeceğiz. Hadi gelin başlayalım. Ben arkadaşlar şöyle yeni bir çanta tercih ettim. Çünkü benim çantamın her yeri böyle dökülüyordu. Bu sene böyle bir çanta aldım. Şimdi bu çantanın içini dolduracağız. Hadi ama önce ben bir dakika geliyorum. Hop. Bir eşyayla çıka geldim. Tabii ki de olmazsa olmaz makasımız var yanımızda. Önce şunun böyledeki etiketini kesiyorum. Hop. <laughs> Şöyle çıkaralım. Evet. Oldu. Çantamızı bir kenara bıraktık. Şimdi arkadaşlar size kalemliğimi göstereceğim. Önce kalemliğimi dizeceğiz. Kalemliğim arkadaşlar benim dün geldi ve bunu sizler, sizlere de göstermek istedim. Bakın gösteriyorum. Acayip tatlı bir kalemlik. Jackbag'in. Şuna bakar mısınız? Renkleri falan çok tatlı. Hop. Ee, sonra bu kutuları da bir kenara bırakıyoruz. <laughs> Hoppa. Şimdi arkadaşlar bunun iç kısmında üç tane bölmesi var. Ben öncelikle kalemleri açıp hemen kalemliğime dizmek istiyorum. Bunlar da kalemlerim. Ee, arkadaşlar ben şöyle on iki tane kurşun kalem aldım. Benim en beğendiğim şunlar oldu. Bir tane de kırmızı kalem aldım. Evet, hadi bakalım. Ben bunları açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu kalemlerimi hop, açtım geldim. Ee, arkadaşlar bunlar Fatih'in kalemleri. A yüz birden rahatlıkla bulabilirsiniz. A yüz bire çok güzel kırtasiye ürünleri geldi. Almanızı tavsiye ederim. Bu arada şimdi kalemliğimin şu kısmına dizebildiğim kadarını dizeceğim. Bir bakalım bakalım. Kaç tane girebilecek? Kaç tane dizebileceğim? Oh evet. Güzel. Oluyor arkadaşlar.
Şimdi şunu koyalım. Üçe. Bunları arkadaşlar böyle kafanıza göre dizebiliyorsunuz. Dört tane diziliyor sanırım. Ya da istersek beşe de çıkarabiliyoruz. Ben beş tane dizdim. Şu kısma göstereyim bakın. Şimdi alt kısma da diğer bütün kalemlerimi koyacağım. Bu dip kısmına. Evet, bunları koydum. Bir de arkadaşlar benim aldığım şöyle kalemler vardı. Fosforlu. Bunları çok hoşuma gitmişti. Almıştım internetten. Bunları da koyuyorum. Trendyol'da bu arada satılıyor arkadaşlar. Bunlar alabilirsiniz. Bence çok güzel. Ay, burada iki tane kalemi unutmuşuz. <laughs> Bu iki kaçak da girsin bari. Evet, oldu. Sonra arkadaşlar ben e, bunu koyacağım. Yapıştırıcı tabii ki de olmazsa olmaz. Sonra makas. Makas da koyalım. Ops. Sığmadı mı ne? <laughs> Ama yok, ben sığdırırım arkadaşlar. Sonra e, bir tane silgimiz var. Hemen açalım bunu da. Jelatinli. Evet, evet, sarı tatlış bir silgim var. Onu koydum. Açacağım var. Açacağımı koydum şuraya. Ee, sonra hemen hop burayı hallettik sanırım ama hala boş yer var gördüğüm kadarıyla. Bunu koyuyorum. Zımba teli. Zımbam var küçük. Tabii ki de siz arkadaşlar, küçük arkadaşlarım, lütfen sizler zımbayla oynamayın. Ben çünkü bir keresinde oynadım ve parmağıma girdi gerçekten de, oynamayın. Önermem. Ee, sonra hmm, şuradan şöyle tatlış pembe bir postit koyuyorum üst kısmına da. Tabii ki de postitim sığarsa. Ama bakıyorum ki sığmıyor sanıyorum. Sığmıyor arkadaşlar maalesef ki postitimiz. O yüzden şöyleciğime benim aklıma bir şey geldi. Bakın bunu yine koyalım buraya. Bunu da koyalım. Bu küçüğümü silgiyi buraya koyalım diyorum ben.
Evet. <laughs> Bence bu gayet iyi bir kalemlik. Çünkü bayağı aldı ama kapatabilecek miyim bakalım. Sanırım şu kalem yüzünden kapatamıyorum. Bir de bunu içeriye koyup bir kapatmayı deneyelim. Kapanmıyor arkadaşlar bu. Aa, zımbırtının yüzünden kapanmıyor. O yüzden buraya çok çıkıntılı şeyler koymayacakmışız demek ki. Ben burayı boş bıraktım. Hop. Bence bayağı iş görür. Baksanıza bayağı sığdı yani. Ne varsa aldı. Ben bunu beğendim. <laughs> Benden on puan aldı. Sonra e, bunlar var. Pastel boyamla sulu boyam. Bunları da şöyle hop, çantamızı da açıyoruz bu arada bir aradan da bir yerden de. Hop. Çantamın ilk bölmesine e, ben şöyle şu bunları koymak istedim. Burada benim defterlerim var. <laughs> O kadar ağırlar ki. Çünkü yeni dönemde bir sürü yeni kitaplar olacak. Ah. Oh, bu yüzden sanırım biraz ağır olacak gibi duruyor çantamız. Sonra arkadaşlar şöyle küçük benekli bir not defterim var. Bu da A yüz bir'den bulunabilir. Sonra ben bu büyük kısmı kapatıyorum. Geliyorum şurada ikinci kısmıma. İkinci kısmıma da hmm, bunu koyuyorum. Bunları koyuyorum. <laughs> Ee, sonra bunları koyuyorum arkadaşlar. Bunlar ablamın. O da kendine aldı. Benim listem diye. Haftalık planlayıcı. Bu da günlük planlayıcı. Çok tatlı. Böyle set. Ablamın arkadaşlar bu. Bunları da koyuyorum. <laughs> Sonra arkadaşlar benim severek okuduğum bir kitap var. Artık bu kısmı kapatıyorum. Ve hop o severek okuduğum kitabı koyacağım. Huşu Ağacı arkadaşlar. Funda Uçuker'in. E, Huş Ağacı'nın iki tane daha kitabı var. Huş Ağacı, e, Derviş Kelamı, bir de bir tane daha var. Onu tam bilmiyorum ama e, önceki videomdan onu da izleyebilirsiniz. Hop. Kitabımızı da koyalım buraya. Ops.
Sıkıntı mı var? Sanki burada bir sıkıntı oluştu. Eh, neyse geride. Tamam. Sonra arkadaşlar şurayı açıyorum. Ee, buranın içine de birazcık bekleyin. Hemen peçeteyi alıp geliyorum. Evet, buldum. <laughs> Bunu da koydum arkadaşlar ön cebime. Hop, aa. <laughs> Evet, bu ön kısmı da kapattık. Sonra arkadaşlar şu ara kısma değil de bundan bir önceki kısma da oh, kalemliğimi koyuyorum. Hop, düşmesin. Tatlış kalemliğimi koyuyorum. Ve ve Ops. Bir dakika. Ve kapanışımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle büyük bir çantayı, ah, bir şeyi unuttuk. Su. Suyumuzu da koyuyoruz yanımıza. Hoppa. Evet. Çünkü biliyorsunuz susuz olmaz arkadaşlar. Evet, çantamız artık hazır olduğunu düşünüyorum. Ee, size eğlendirebildiysem ne mutlu bana, ne mutlu size. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.